Cuma Hutbesi. Müslüman ailelerin dikkatine, Allah uğrunda gereği gibi hakkıyla cihad ve mücahede edin. O sizi seçti ve dinde üzerinize herhangi bir güçlük yüklemedi. İşte bu kolay din. Babanız İbrahim'in dinidir. O, Allah, bundan önce ki kitaplarda ve bu Kur'an da sizi Müslümanlar olarak isimlendirdi ki, Resul size şahit olsun ve sizler de insanlara karşı şahitler olasınız. Hac Suresi yetmiş sekiz. Muhterem Müslümanlar, her şeyden önce bizler elhamdülillah Müslümanız. Müslüman demek, her yönüyle yaratıcısına teslim olan demektir. Müslümanın bir adı olduğu gibi bir de görevi vardır. Adı Müslüman, görevi. Mal, lisan ve can ile Allah yolunda cihad, mücahede etmektir. Yani Allah'ın adını onun gönderdiği hak dini bir bütün olarak yaşamak ve yeryüzüne hakim kılmaktır. İsmimizi Tevrat'ta, Zebur'da, İncil'de ve Kur'an'da Allahu Teala Müslüman olarak yazmış ve Levh-i Mahfuz'da da kaydetmiştir. Kimse bizim bu ismimizi değiştiremez ve başka isimlerle çağıramaz. Görevimizden de kimse bizi alıkoyamaz. Çünkü bu Müslümanın en tabi hakkıdır. Aziz müminler, işte örf ve adetlerden birisi de yeni yıl dedikleri kutlamalardır. Evet, iki yeni yıl var. Birisi Müslümanın yeni yılı, diğeri de gayrimüslimlerin yeni yılı. Her iki tarafta kendi yeni yıllarını kutlayabilirler. Bu normaldir. Yalnız birbirlerinin örf ve adetlerine karışmamak şartıyla. Bir kez daha Müslüman ailelerin dikkatine diyerek şunları söylüyoruz. Ey Müslüman! Senin de yeni yılın, bayramların, takvimin, alfaben, kılık kıyafetin, anayasan ve devletin var. Velhasıl, insanın insanca yaşaması için ne lazımsa hepsi var. Yeni yılının adı Hicri Yeni Yıldır. Takviminin adı Hicri takvimdir. Yeni yılbaşın birinci Muharrem'dir. Bayramların Ramazan ve Kurban'dır. Tatilin Cuma günüdür. Anayasan Kur'an-ı Kerim'dir. Kanun ve nizamın şeriattır. Devletin İslam'dır. Önder ve örneğin Hazreti Peygamber'dir. Kıblen Kabe'dir. Dinin İslam'dır. Alfaben Kur'an yazısıdır. Kardeşlerin tüm Müslümanlardır. Yolun sırat-ı mustakimdir. Usul ve metodun tebliğ ve davet metodudur. Değerli kardeşlerim, Müslüman beş vakit namazında günde en az kırk kere Fatiha suresinde Rabbim beni kendilerine gazap edilen Yahudilerin ve de sapan Hristiyanların yoluna iletme.
Diyerek niyazda bulunur. Yahudilerin gazap edilenler, Hristiyanların da sapanlar olduğunu ve onların yolundan gitmek istemediğini haykırır. Bu hususta Rabbinden yardım ister. Diğer taraftan da gayrimüslimlerin bayramlarını kutlaması, eğlencelerine katılması ve onları taklit etmesi bir Müslümana, Hazreti Muhammed'in ümmetine yakışır mı? Ve bu bir tezat olmaz mı? Aziz müminler, Müslüman şahsiyetlidir ve daima şahsiyetini muhafaza etmelidir. Kendisi uydu olmayacak, kendisine uyulacak, tabi olmayacak, matbu olacak, Müslüman üstün olacak, çünkü İslam üstündür. Önde ve ortada olacak, çünkü İslam ne sağda ne solda, fakat ortada ve öndedir. Hele hele kendisinden olmayan gayrimüslimleri taklid ve takip etmesi, onların yeni yıllarını kutlaması ne dinine yakışır ve ne de şahsiyetine. O halde ey Müslüman, miladi yılbaşı kutlaması gibi bir gaflete düşme. Bu gaflete düşenleri gördüğün zaman onları da güzel bir üslupla uyar. İslam'ı bütün varlığınla yaşa. İslam şeriatının dışında hiçbir sistem ve ideolojiyi kabul etme.